Bursa'da dört on iki yaş arasındaki öğrencilerin Büyükşehir Belediyesi'nin modern spor tesislerinde kış aylarını spor yaparak sağlıklı bir şekilde geçirebileceğini biliyor muydunuz? Nasıl mı? Bursa Büyükşehir Belediye Spor Kulübü tarafından her yıl organize edilen Kış Spor Okulları bu yılda öğrencileri sporla buluşturmaya devam ediyor. Cumartesi ve pazar günleri olmak üzere her dönem için dörder haftalık planlanan eğitimlerden dört on iki yaş arasındaki öğrenciler faydalanabiliyor. yirmi yedi Kasım'da başlayan ve beş Haziran'a kadar devam edecek olan Kış Spor Okullarında öğrenciler basketbol, boks, jimnastik, güreş, karate, kort tenisi, masa tenisi, satranç, tekvando, voleybol ve yüzme branşlarında uzman eğitmenler nezaretinde çalışmalara katılabiliyor. Tüm bu imkanlardan yararlanmak için kayıt noktaları olan Fethiye Spor Kompleksi, Şahin Başol Spor Kompleksi, Hüdavendigar Spor Tesisleri, Mihraplı Kadınlar Yüzme Havuzu, Kestel Yüzme Havuzu veya Gürsu Yüzme Havuzu'na gidip kayıt formu doldurmanız yeterli olacak. Kış aylarını spor yaparak sağlıklı bir şekilde geçirmek işte bu kadar kolay.